Herkese selam. Bu videoda cinsel bozukluklarla devam edeceğiz. Şu an sırasını belirlemedim ama büyük ihtimalle devamında da kişilik bozukluklarını anlatırım. Ve en sonunda da belki yıkıcı bozukluklara gelirim. Süre çok sürmezse tabii. Şimdi cinsel bozukluklarla başlıyorum. Yani cinsel sapkınlık. Bunların bir diğer adı parafili olarak geçiyor. Bireyin cinsel doyum kaynağına alışılmış kaynaklardan sapması, tek nesne veya başka bir şeye odaklanması. Buna biraz fetişizm de diyebiliriz. Ee, bu cinsel bozuklukların toplamda üç, yedi, dokuz, on tane falan neredeyse alt dalı var. Parafili buydu. Yani neymiş bu parafili? Cinsel doyum kaynağının alışılmış kaynaklardan başka bir şeye yönelmesi. Bu. Bunların alt dalları neler? Gözetlemecilik. Bu ne? Bireyin haberi olmadan, bir kişinin haberi olmadan o kişiyi habersiz çıplak soyunurken ya da cinsel etkinliklerde bulunurken gözetlemekten kaynaklı ve bunu yaparken de haz duymak, cinsel haz duymak. Bu gözetlemecilik hastalığı, voyeurizm. Göstermecilik var. Bu da e, bir kişiye cinsel organını göstermekten zevk alma. Birinde gözetlemekten zevk alıyor, birinde göstermekten zevk alıyor. Daha sonra işte sürtünmecilik var. Burada da <laughs> sürtünmekten zevk alıyor. Yani adı üstünde gerçekten isimlerinden çıkıyor yani direkt. E, cinsel mazoşizm, mazoşist yani kendine yönelme, yani kendine e, cinsel şeylerde işkence etme diyebiliriz. Yani bu da şu şekilde aşağılanmaktan, dövülmekten, bağlanmaktan, işte acı çektirilmekten haz alma. Ama kendine yapılacak kötü olan şeyler. Sonra e, cinsel sadizm. Sadizm de başkalarına yönelik. Yani bilmiyorum, Green Elton'u izlediniz mi şu an? <laughs> Biraz şey gibi oldum ama. Orada vardı örneğin. Mazoşizm de var bence, sadizm de var. Kız mazoşist, oğlan da sadist yani orada bence. Ee, devam edelim. Pedofili. Bu da e, ergenlik öncesi çocuk ya da çocuklarda çocuklarla cinsel etkinlikte bulunma ve bunu isteme, bundan haz alma gibi şeyler yapma. Ee, en az on altı yaşında olur bu ergen genellikle ve genelde bunu yapan kişiyle arasında da on on beş yaş olur. Neyse, bu konuya girmeyelim. Çok hoş bir konu değil. Pedofil yani neymiş? Ergenlere yönelik cinsel haz alma ve bu tarz girişimlerde bulunma. Fetişizm bozukluğu, bu da bir nesneden ya da cinsel organ dışı bir şeyden cinsel haz alma. Yani daha nasıl anlatabilirim bu konuları gerçekten bilmiyorum. O yüzden geçeceğim. Çok fazla durmayacağım üstünde. Sınavda da çok çıkmıyor zaten ama kitapta var diye anlatıyorum şu an. Travesti bozukluğu, bu da karşı cinsin giysilerini giymekten hoşlanma ve bundan cinsel haz alma. Kızsa erkek, erkekse kız diyebiliriz. E, cinsel kimlik bozukluğu. Burada da Ee, daha çok karşı cinsten olmayı isteme, işte karşı cinsin yerine geçmeyi isteme, karşı cinsin oyuncaklarıyla oynama, karşı cinsin cinsel anatomisini daha çok beğenme ve kendi anatomisinden hiç hoşlanmama gibi şeyler. Bu da cinsel kimlik bozukluğu. E, cinsel işlev bozukluğunda da e, bunlar zaten işte geç boşalma, erken boşalma, sertleşme, orgazm bozukluğu gibi bu tarz şeyler de cinsel işlev bozukluklarına giriyor. Şimdi geldik kişilik bozukluklarına. Onu da anlatayım, aradan çıksın. Şimdi kişilik bozukluklarını üç kümede inceliyoruz. A kümesi paranoid, şizoid, şizotipal. B kümesi antisosyal, borderline, histerionik ve narsistik. C kümesi de çekingen, bağımlı, obsesif. Şimdi başlıyorum A kümesinden. Paranoid kişilik bozukluğu. Paranoid, yani bir insan oğlum sen paranoyak mısın dersiniz ya, oradaki paranoyak şüpheci, kuşkucu, işte her şeyden kendine yontan, her şeyi şüphe çeken, işte böyle her şeyden şüphelenen, başkalarının davranışlarını kötü niyetli yorumlayan ve başkalarına karşı güvensiz kuşkuculuk. Bu insanlarda paranoid kişilik bozukluğu olan insanlarda böyle oluyor. Yani bu şeyler gözleniyor. Ee, şizoid kişilik bozukluğu, yani paranoya soruda anlarsınız eminim ki. Diyorsa işte şundan şüpheleniyor, herkesin ona kötülük yapacağını düşünüyor gibi böyle kuşkuculuktan bahsediyorsa cevap paranoiddir. Şizoid kişilik bozukluğunda toplumsal ilişkilerden kopuyor. Kişiler arası ortamlarda duygularını kısıtlı gösteriyor. İşte ne bileyim yakın ilişkilere girmek istemiyor. Ne yakın ilişki istiyor ne de yakın arkadaş istiyor. İşte neredeyse genellikle tek başına takılmayı seviyor. Ee, ne bileyim sonra sırdaşı yok, arkadaşı yok çok fazla. Övgü ve yergileri aldırmıyor. Bunlar da şizoid kişilik bozukluğu. Genelde genç ergenlikte ve erişkinlikte oluyor. Paranoid kuşkucu, şizoid insanlardan uzak olmayı daha çok seven. Şizotipal de bu da dış görünüş olarak farklı. İşte ne bileyim insanlarla yakın ilişkiye girmek istemez. Toplumsal şeylerden uzak ya da sıra dışı giyinen, sıra dışı davranan bu tarz insanlarda şizotipal oluyor. Bu insanların genelde böyle e, mantıksız inançları olabilir. Büyü, işte boş inançlar, ne bileyim telepati, altıncı his gibi şeylerden bahsedebilirler bu insanlar. E, bunlar da şizotipal kişilik oluyor. E, duygulanmada da sıkıntılar olabiliyor ve sırdaşları yoktur. Görünüşleri genelde farklıdır. Şizotipali görünüşünden anlarsınız yani. Bizim hocamız öyle demişti. B kümesinden devam ediyoruz. B kümesinin alt dallarında antisosyal kişilik bozukluğu, borderline, histerionik ve narsistik kişilik bozuklukları var.
Evet, antisosyal kişilik bozukluğu. Bu bozukluğu teşhis etmek için e, şimdi birkaç tane şey sayacağım. Bunlardan üç tanesi varsa antisosyal kişilik bozukluğu vardır diyebiliriz. Bu insanlar özellikleri şu şekilde. Yasal yükümlülüklere uymazlar, sık sık yalan söyler, takma adlar kullanırlar. İşte başkalarının hakkına el uzatırlar, güvenliklerini umursamazlar, ne kendini ne de bir başkasının. Ee, sürekli sorumsuz davranırlar. Ya da ne bileyim başkalarına eziyet etmeyi kendine hak olarak görürler. Yani başkalarını kullanmayı severler ve onların kendi emrinde olmasından hoşlanırlar. Bu gibi özellikler var antisosyal kişilik bozukluğunun. Ee, bunun psikopat ve sosyopat türleri var. Bunları kitapta açıklamamış. O yüzden ben de değinmeyeceğim. Ee, bunlar genelde dediğim gibi başkalarının hakkını umursamayan ve çiğneyen kişilik ör- örüntüsüne sahiptirler. En az on sekiz yaşında oluyor bu insanlar. Ee, bu kadar. Antisosyalin çok fazla özelliği yok. Zaten okuyunca anlarsınız ne olduğunu. Geldik sınırda kişilik bozukluğu. Bunun diğer adı borderline. Genelde insanlar borderline diyebilirler. Şimdi bunun özellikleri şu şekilde. Ee, gerçek ya da imgesel bir ayrılıp gidilmeden, yani terk edilmekten kaçınmak, çıl, kaçınmak için çılgınca çaba gösterme. Yani bu demek oluyor ki terk edilmekten korkuyor. Yani bu insanlar onu terk etmesin diye uğraşıyor. Tutarsız ve gergin kişiler arası ilişkileri var. İşte kendine kötülüğü dokunacak en az iki alanda dürtüsellik. Örneğin çok fazla para harcama, cinsellik, işte madde kullanması gibi şeyler yapıyor bu insanlar. İşte yineleyici intihar davranışları var. E, göz korkutuyorlar, işte girişimlerde bulunuyorlar, kendine kıyım davranışları sergiliyorlar. Ve süren bir boşluk duygusu yaşıyorlar. Tabii bu majörle ya da minörle falan işte karıştırmayın bunları. Majörle başka bir şeyle. E, bu sınırda kişilik bozukluğunun e, bir de şöyle duygu durumlarında belirgin bir tepkisel olmamasına rağmen tutarsız davranıyorlar. Zaten sınırda demesinin e, anlamı bu. Yani bir öyle bir böyle. Ama uçlarda yaşıyor yani, anladın mı? O şekilde. E, bunların özellikleri de bu şekilde. Yani değişik bağlamlarda ortaya çıkan kişiler arası ilişkilerde benlik algısına ve duygulanımda tutarsızlık ve belirgin dürtüsellik ile giden yaygın bir örüntü. Yani bunu nasıl yakalayacağız sorularda? İntihar ediyorsa, işte sınırda bir öyle bir böyle çok uçlarda yaşıyorsa, tutarsız hareketleri varsa, intihar girişimi varsa, boşluk duygusu yaşıyorsa bunu sınırda olarak yakalayabiliriz sorularda. Histriyonik kişilik bozukluğu. Severim bayağı. <laughs> Neyse. Bunun bende bir anısı var da şimdi anlatmayayım. Ee, bu da şöyle. Bu insanlar da sürekli ilgi odağı olmak isterler. İlginin sürekli üzerlerinde olmasını ve ilgi gittiğinde e, rahatsız olurlar bu durumdan. Ee, örneğin başkalarıyla olan etkileşimleri cinsel yönden ayartıcı, kışkırtıcı, uygunsuz davranışlarla belirlidir. Yani bu da demek oluyor ki dikkat çekmeye çalışırlar. Yani sürekli ilgi üstünde olacak ya, bu yüzden bunun için başka şeyleri kullanabilir. Ne bileyim, cinselliğini olabilir, dış görünüşünü, her şeyini kullanabilir. Birden değişen yüzeysel ifadeleri vardır ve bu insanlar biraz da başkalarının düşüncelerine önem verirler.
Ee, ilgi çekmek için sürekli dış görünümünü kullanır. İşte yapmacık davranır, gösteriş yapar. Kolay etki altında kalır. Çünkü ilgi çekecek ya, başkalarının sürekli etkisi altında kalıyor yani. İlişkilerin olduğundan daha yakın olması gerektiğini düşünür. Yani bunu ilgi çekmekten bahsediyorsa soruda direkt gideceğiniz şey histriyonik. Bitti. Bu kadar. Çok fazla bunun üzerine durmaya gerek bile yok. Yani bildiğin ilgi çekme, ilgi, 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 ilgi. Bu kadar. Soruda ilgi geçiyorsa yapıştır. Ee, geldik narsistik özsever kişilik bozukluğuna. Bununla ilgili bir Narsissus'un diye bir şeyi var. Ee, hikayesi var. Bunu herkes biliyordur. İşte gidiyor denizin kenarına. Nehirde kendini görüyor. Aşık oluyor. Ay bu kimmiş, çok yakışıklıymış <laughs> falan. E işte bu e, narsizm buradan geliyor. İnsanın kendine aşık olması gibi. Yani bunu da şuradan çıkartabiliriz. Bu insan kendini sürekli herkesten üstün görür, büyüklenir. İşte kendini sınırsız başarı, güç, zeka, güzellik ve benzeri şeylerle donanmış olarak görür. İşte özel ve eşi bulunamaz bir insan olduğunu düşünür. Kendisi tek, herkes onun emrine amade. Herkes onun dediklerini yapması lazım. Yani mükemmeliyetçidir. İşte e, herkesin onun hakkında iyi düşünmesi gerek ya da herkesin onun üstün olduğunu görmesini, düşünmesini ister. Ve bu şekilde de davranılmasını bekler insanlardan. E, çok beğenilmek isterler. Ne bileyim, hak ettiği, her şeyi hak ettiğini düşünür. Kendi çıkarı için başkalarını kullanır. İşte ne bileyim, empati yapamaz. Başkalarını kıskanır ya da başkalarının kendini kıskandığını düşünür. Saygısız davranır. Kendini beğenmiş hareketleri vardır. Yani narsistin de yine anlaşılmayacak hiçbir yanı yok. Ee, bizim hocamız demişti ki üniversitede, e, Türkiye'deki en büyük narsist kim sizce falan demişti. Biz tabii ki bilememiştik. Herkes bir isim söylüyor. Diva demişti. E, Türkiye'deki benim gözlemlediğim en büyük narsistlerden biri demişti. Yani Bülent Ersoy. Yani bilmiyorum, bu şekilde de aklınıza kalabilir. Narsist. Yani her şeyi kendinden üstün görüyor. Diva zaten lakabı bile belli yani kadının. Geldik C kümesi bozukluklarına. Bakayım kaç dakika olmuş? Oo, beş dakika olmuş. Yani on dakika oldu şimdi. Bunu da anlatayım. Yıkıcı bozukluklara geçmesem mi bilemedim. Hızlı gitmem lazım. Daha bir sürü konu var ya. Of, çok kararsız kaldım. Neyse, şu C kümesini bitirelim de. Bunda neler var? Bunda üç tane. Çekingen kişilik bozukluğu, bağımlı kişilik bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk. Şimdi geldik çekingene. Ee, çekingen insanlar zaten adı üstüne, bunu da yine yakalarsınız ama bunlar eleştirilme, onaylanmama ya da dışlanma korkuları yüzünden e, kişisel ilişki kurmaya gerektiren işle ilgili etkinliklerden kaçınır. Yani e, eleştirilmekten korktuğu için insan içine çıkmaz ya da az çıkar. İşte sevece- sevileceklerini bilmediği ortama girmez mesela. Ne bileyim, yetersizlik duyguları yüzünden yeni kişilerle bir arada bulunduğu ortamlarda çekingen davranır. E, isteksiz davranır. Utandırıcı şeyler yapmamak ister. Çok utanır, fazla utanır gibi böyle değişik özellikleri var bunlardan. Bunlarda öne çıkan özellik çekingenlik ve yetersizlik duygularıdır. Kendiyle ilgili olumsuz değerlendirilmekten korkma gibi aşırı bir şeyleri vardır.
Ee, bağımlı kişilik bozukluğu. Bu da kendi başına bir işe girmekte ya da bir iş yapmakta güçlük çeker. İşte ne bileyim, başkalarından öğüt alır sürekli. Kendini güvence altına almak için onları dinler. Onlar ne derse onu yapar. Ee, önemli kararları kendi almaz ve sorumluluğu başkasına yükler ya da başkasından destek alır. Tek başına hiçbir şey yapamaz. İşte ne bileyim, yakın ilişkisi bittiğinde hemen başka bir ilişki arayışına, arayışına girer. Çünkü yalnız kalamaz. Sürekli bir bağımlı olmak zorunda, başkasını bulmak zorunda gibi. Kendi kendine bakmak durumunda kaldığında da gerçekçi olmayan bir biçimde uğraşır durur kendisiyle, işte ne yapacağım falan gibi. Ee, sürekli bir destek arar yani, anladın mı? Tek başına asla bir şey yapamaz. Sürekli bağımlıdır diyebiliriz. Öğüt alır, öğüt dinlemeyi sever. Cezadan kaçmaya çalışır, işte korkar falan. Bağımlı kişilik bozukluğu da bunun herhalde şeyle alakası olabilir. Küçükken olan ailenin hareketleriyle, işte ipotekli kişilik bozukluğu yok, ipotekli e, kimlik vardı sanırım. Aynen, oradan bunu çıkartabiliriz. Geldik obsesif kompulsif kişilik bozukluğuna. Burada yani etrafınızda eminim ki vardır obsesif insanlar. Bunu anlatmıştım bir yerde ya. Obsesif kompulsifi bir nerede anlattım? Ha, bundan önceki videolarda vardı. Başlı başına bir obsesif kompulsif diye bir bozukluk var. Bu da bunun kişilik versiyonu. Oradaki özelliklerin aynısının kişilik olduğunu düşünüyoruz. İşte ne bileyim, mükemmeliyetçidir, işte aşırı ayrıntıcıdır, kuralcıdır, düzenlidir. Ee, işte ne bileyim, eksiksizlik ister hayatında, düşünceleri ve kişiler arası ilişkilerini denetim altında tutmaya çalışır. Yani sürekli bir düzen, tertip, e, mükemmelliyetçi olma, boş zamanlarını falan hep iyi geçindirmek ister, iyi geçirmek ister. Aşırı doğrucudur, işte vicdanlıdır, erdemlidir, ahlakçıdır, yani bir ahlak savunucusudur falan. Katıdır, ayak direr, işte ne bileyim. Başka neler var bakıyorum şu anda kitaba. Yani böyle işte obsesif kompulsifteki bozuklukların kişiliğe dönüşmüş hali. O özellikleri sergileyen bir insansa bunun kişiliği de obsesif kompulsif kişilik diyoruz yani, bu kadar basit. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde yıkıcıya geçsem mi diye düşündüm ama vazgeçtim. Çok uzun olmasını istemiyorum videoların. Bir sonraki videoda yıkıcı bozukluğa geçeceğim. Sonra da belki şizofreniyi mi anlatırım? Bakayım başka neler var. Şu an göstereyim size şöyle. Şimdi şu kişilik bozukluklarını anlattım. Yıkıcı bozukluklar var. Şunu anlatacağım. Çocuklarda ve ergenlerde görülen bozukluklar kaldı. Nöro gelişimsel bozukluklar, bu bayağı fazla. Bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bir de delirium, demans falanlar var. Burada bir ne kaldı? Şizofreni bozuklukları kaldı. Depresyon bozuklukları, iki üç bozukluklar vesaire kaldı. Bakalım iki üç video daha gelecek gibi ama çok hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.